Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Kafa topu. Kafa topu 2. Bildiğiniz üzere ben hiç para yatırmam. O yüzden almadım. Tamam. Arkadaşlar bunları çok seviyorum. Hemen oynayalım. Bunlar sayesinde bayağı şey geldi. Elmas. 4 elmas. Tek istediğim kırmızı kart gelmesin arkadaşlar. Hangisi olsun? Attım bir tane. Oo. 654. Arkadaşlar son bir tane seçelim ve ay. Arkadaşlar bu sonuncuydu.
VavaCars aracını anında alır, paranı hesabına yatırırım diyecektim.
10 elmasta bir tane daha seçelim. Bu olsun. Karakter paketi sıradanmış. Arkadaşlar son şansımı deneyeceğim diyorum ama hayır. Evet. Bir dahakine arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bir tane daha karakter aldık. Oley. Sıradan. Bir tane daha çıksın herhalde ya. Oo. Bir tane daha ücretsiz bir şey alalım.
VavaCars aracını anında alır, paranı hesabına yatırırım diyecektim.
Süper güç. Hayır. O ayna ödülleri alalım. Demek öyle. Bende bu kadar çok şey mi varmış? İyiymiş. Neyse karakterlere geçsek. Bu neymiş? Ha, bir tane daha açalım ücretsiz paket. Arkadaşlar gerçekten çok değişik oyunlar oluyor resmen. Bazen. Bu kadar kolay olamaz bence bu oyunda.
5 2 1 5 4 3 2 1 neyse. Evet, bakalım. Geldi. 15 5 oldu. Ödülleri aldık. Efsanevi kalan zaman. Başka. Hadi ya, kazı kazan. Bir tane de kazı kazan yapalım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Gene aynı video. Arkadaşlar söyleyeyim size, bir PUBG videosu çekecektim ama maalesef olmadı. Arkadaşlar şuna bakın, yani 100 kişi var. 100 kişiye bir kişi. Bence bu çok saçma. Bu sefer bunu seçelim. Ne oldu arkadaşlar? Ha. Ah arkadaşlar ben tamam buradaymış. İyi iyi bir tane şey çıktı, içeceğimiz geldi. İyi oldu. Neyse böyle çıkalım. Topla. Umarım gene güzel bir şey çıkar diliyorum. Ronnie. Oley. Nadir pakete ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Maç günü. Olur, yaparız sonra. 2000 liraya mı yükseltiyoruz? Daha büyük oldu arkadaşlar. Biraz daha yükseltelim. Bu güzel bir karakter çünkü. Arkadaşlar boyutu bayağı büyüdü. Bakın.
Ben bu sıradanı nadirden daha çok seviyorum. Bende bir nadir vardı da. Şimdi daha da güzel oldu. Acaba hepsine giydirebiliyor muyuz arkadaşlar? Bakalım. Ha evet, hepsine giydirdik arkadaşlar. İyi oldu. Ronnie. Neredeymiş? Ronnie. Bam bam bam. Yeteneği satsak mı? Yok yok, satmayalım. Kart topla. Arkadaşlar keşke çıksa ama neyse çıkmaz. Şuna bakın, ayı. Şuna bakalım, özel. Oo. Arkadaşlar bu ne ya? Bunlar çok güçlü. Çok yükseğe zıplıyor bu. Belli. Bu neydi? Ha. Benim buradan en sevdiğim bu mu acaba? Arkadaşlar bunlara sıradan diyorlar. Yok artık. Herhalde yüzleri yüzündendir. Oo, arkadaşlar bu ne? 40. seviye dedim ki. Ben kaçıncı seviyedeyim görebiliyor muyum ki? Sonra yükseltiriz. Hadi be. Etkinlik diyelim. Hemen oynayalım. Hiç zaman kaybetmeden oyna oyna. Başla. Maça başlamadan önce eksik süper güçlerini tamamla. Devam. Arkadaşlar bakalım kiminle oynayacağız. Acaba bot mu olur? Arkadaşlar bununla kaç kere oynamı yok ya. Bu karakterle bayağı oynamıştım. Bu adamla değil.
Sahaya kazanmak için çıkıyor.
Havadan vurdu.
Gol. Ha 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 ha.
Golü üstten arıyor. Top direği yaladı. Ceza sahasına doğru.
Hayır. Ah be arkadaşlar.
Güzel şut. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Buz kalem olduğu halde.
Direk. Top iki tarafa, kale buzlandı.
Hayır.
Sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vurdu. Maçı yarıladık.
Arkadaşlar bu çok yani yükseğe zıplayabiliyorum.
Sürekli 90'ı görüyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Yukarıdan gol peşinde. Yok böyle bir gol.
Hayır.
Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Doğru top kalede ve işte gol. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Güzel şut. Vücudunu siper ediyor.
Hayır arkadaşlar.
Mükemmel bir kafa golü. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman ağları deldi?
Arkadaşlar zıplamak yerine şut çekiyorum, olmuyor.
İyi vurdu. Kafayla şut çıkardı. O nasıl bir şut? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şimdi son 10 saniye. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Örümcek ağlarını temiz. Fark açıldı.
Arkadaşlar yok böyle bir şey ya.
Ama süper güçler bu golü adeta rakibine hediye etti. Yine hakem maçı bitirdi.
Arkadaşlar bu kötü oldu.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Taraftarı geri kazan diyor ama hayır. Umarım kolay birisine verir diyecektim. İyi iyi.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Direkleri dövüyor. Gol gol, top filelerde. Buz kale süper gücü kullanıldı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Arkadaşlar yanlışlıkla. Hayır. Ya ben şut çekecektim.
Durum 2-1. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Çekişme had safhada. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Kale büyük. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Top kale, rakip kaleye yapamadığını blok toplar kullanıldı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Alttan gol amaçlıyor. Gol!
Arkadaşlar bu çok kolay.
Ve son 45 saniye çivi gibi çaktı.
Oley.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Bu fark kapanacak gibi akıl dolu bir vuruş.
O iyi vurdu arkadaşlar.
Fark çok değil. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Bu her zaman benim kullandığım taktiktir de.
Kayboldu. Maçta son düzlüğe girildi. Direkten döndü. Güzel şut. Kafasıyla vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Top direğe çarptı. Mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Golü engelledi. Ve son 10 saniyeye girdik. Havadan vuruş. Top direkten kafası geldi.
4, 3, 2, 1.
İşler karıştı.
Oley, yendik. Yendik arkadaşlar. Çok güzeldi bu. İyi yükseldik ama neyse. Birinciye bakın. Çok güzel gittik. Bakalım. Ödüller bunlar mıymış? Lobiye dönelim bakalım. Arkadaşlar bir kere bir hediye gelsin de. Umarım çok güzel bir şey çıkar.
Çok önemli bir şey açıklayacağım.
VavaCars aracını anında alır, paranı hesabına yatırırım diyecektim.
Evet, bitti. Hayır dedik. Bakalım hediye ne olacak arkadaşlar. Ya 750 lira mı? Ben başka bir şey bekliyordum ama neyse. Bu neymiş? Al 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 al. Oh, güzel geldi. Bayağı paramız var arkadaşlar. Güçler. Ay güçler. Yükselsek mi?
Bu ne? Ha, görünmez top. Klon kaleci. Klon kaleci bayağı şeymiş. Yok yok. Bu değil. Nasıl çıkıyorduk ya? Ha, bu. Hangisi yerine olsun arkadaşlar? Bunun yerine. Hayır. Güç engelleyici. İyiydi arkadaşlar. Şimdi 6000 lira. Büyük kafa da çok şeymiş ya. Çok pahalı. Yok, bu da olmaz. Bir saniye mi? Kalsın. Stadyum. Arkadaşlar bendeki değişik bir tane süper güç hemen toplayalım. Arkadaşlar gördünüz mü şu adamın şeyini? Neyse boş verin. O ödülleri alalım. Yok, bu olsun. Büyük kafayı acaba şey saniye olarak mı yükseltecek? Hadi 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 ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra zaten şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Tekrar. Ha, zaten ben yapmıştım. Nasıl be?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.